Yerel seçimin galibi Kütahya'da ilçelerde M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş oldu. Kütahya M H P'de Ahmet Erbaş faktörü etkisi M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş tek başına yürüttüğü Kütahya'da Simav, Gediz, Emet, Hisarcık, Çavdarhisar, Altıntaş ilçelerini ve dört beldeyi tek başına partisi M H P'ye kazandırmayı başaran Kütahya Milletvekili unvanına sahip oldu. Yine aynı şekilde AK Parti'nin Simavlı Milletvekili Adil Biçer'e rağmen Simav ilçesini M H P'ye kazandıran Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş oldu. Ahmet Erbaş on dört Mayıs milletvekili seçimlerinden hemen sonrasında ilçe belediye başkanlıklarını alma hedefi koyarak M H P'ye kazandırmak için kolları sıvadı. Özellikle yerel seçime son üç ay kala çoğu zaman gece gündüz ilçelerde tek başına seçim çalışması yapan M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Kütahya'nın ilçesi olan Simav, Gediz, Emet, Hisarcık, Çavdarhisar, Altıntaş ilçelerini ve dört beldeyi tek başına partisi M H P'ye kazandırmayı başaran Kütahya Milletvekili unvanına sahip oldu. Yine özellikle C H P'den Saadet Partisi'ne geçen Kütahya Milletvekili Fazıl Kasap'ın da Emet ve Altıntaş ilçesinde seçim çalışması yapmasına rağmen Ahmet Erbaş, Emet, Altıntaş ilçelerini ve yıllardır AK Parti'nin elinde olan Simav, Gediz, Emet, Hisarcık, Çavdarhisar ilçelerini yaptığı seçim çalışması ile tek başına almayı başaran Kütahya Milletvekili unvanına sahip oldu. AK Parti'nin Simavlı Milletvekili Adil Biçer'e rağmen Simav ilçesini M H P'ye kazandıran Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş oldu.